Ve şu an tren geliyor. Kulübenin yanından çekiyorum size, şöyle göstereyim.
Abla artık arkadan mı geçiyorsunuz? Nereden?
Arkadaşlar yağmur yağıyor bu arada. Tabi karanlık olduğu için gözükmüyor. Ve ben direkt arkadaşlar bu arada videonun bitirişini yapmadan hemen bisikletime bineceğim. Şöyle göstereyim. Bisikletime binip hemen gideceğim eve. O yüzden yani videonun bitişi yapmadan videoyu kapatacağım. Bak bak.
Şefim hayırlı işler, geçit kapalı.
Bak bak bak. Çok kötü vuruyor bu arada. Evet. Tabi korna çalmayı çünkü benim.
Nereye dedi? Selçuk mu dedik? Geçit mi dedik? Selçuk.
Evet şu an göremiyor bizi.
Selçuk dedi değil mi?
Ve beni göremeyecek, el salladım. Korna çalmayacak yani büyük ihtimal.
Geliyor, geliyor. Köşe vurmaya başladı, geliyor. Geldi.
Evet geliyor şu an. O da yavaş geliyor.
Ee.